Ramazan-ı Şerif bereketiyle hayatımıza dokunmaya devam ediyor. Hayatımıza dokunduğu bir yönü de fıtır sadakasıdır. Fıtır yani canın bedeli olarak vermiş olduğumuz, Allah'a şükür olarak verdiğimiz sadakamızdır. Bayram sabahına canlı olarak kavuşan her bir can için takdir edilir. Azı veya çoğu şeklinde ilmihal kitaplarımız bu ayrıntıları vermektedir. Fakat değinmek istediğimiz husus, fıtır sadakasının Ramazan-ı Şerif'e has olduğu ve sevinci paylaşmak anlamında olduğunu unutmayalım. Bunu kişi bizzat eliyle vermek istediği gibi isterse bunu bir yardım kolisi şeklinde verebilir yahut da fakirlere ulaştırılmak üzere örneğin Diyanet Vakfımıza yahut da bu hususta çalışan herhangi bir hayır kurumuna da bağışlayabilir. Rabbim fıtır sadakalarımızı bizlerden kabul eylesin. Amacına uygun olarak yaşayabilmeyi, Allah'a kul olarak yaşayabilmeyi, bu bilinçte yaşamayı, varlık ve yokluk düşüncesini gönlünde dengeleyebilmeyi ve bu şekilde ruhunu Rabbisine teslim etmeyi nasip eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.